Merhaba arkadaşlar, e, ben Mert. Sesim az geliyor, nedenini söyleyeyim. Aslında çok az gelmiyordu da. Şimdi arkadaşlar nedenini söylüyorum. Saat altı gördüğünüz gibi. Evet, çok çok çok. dört sıfır yedi iki bin on dört altı. Saat altı. E, oruçluyum. E, niye can, e, video çekiyorum? Niye? Aynen. Niye çekiyorum? Nedeni şu arkadaşlar. Videolarımız gördüğünüz gibi gelmiyor. Bir de az önce ben e, bir video koydum. O, o video tanıtım amaçlı bir resimdi yani. kırk sekiz abone oldu. Ee, arkadaşlar birkaç tane de duyuru yapmak istiyorum. Aslında soru e, diyebiliriz. Sorulardan biri şu. Ee, arkadaşlar video yok, soru, soruyla gelmeyin. İlk başta duyuru yapayım. Benim bilgisayarımın fanı felç. Büyük, büyük ihtimal siz bilgisayarımın sesini de duyuyorsunuzdur. Ee, fanı felç dediğim, e, bilgisayarın fanı bozuk değil de fanı kirli diyeyim. Temizleyeceğim ama böyle dışarıdan hava üfleyip temizlenmiyor bu. İçini açmam falan lazım. Isı macunu falan olayı var. Ona girişmek istemedim. Onun için, e, başkasını yaptıracağım. Onun için bir süre daha video gelmeyecek. Ya da gelecek. Ama e, Minecraft videoları gelir. The Sims üç videoları önerdiniz. Çok teşekkür ediyorum size. E, sağ olun, var olun. Bu arada e, Minecraft bir nokta beş nokta iki indirme videosunu altı bin kişi izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Ama ona izlediğinizi biraz daha diğer videolarımda göstereyim. Minecraft, e, Minecraft videoları sıkıcı ge- geçiyor biliyorum. Benim bilgisayar kasması aslında çok güzel şeyler olacak da, e, pek şey yapamıyoruz yani. Hmm. Şimdi ben Mineshifter'dan giriyorum. E, skinim gözüksün diye. E, premium hesap yok yani. Hmm, bundan sonraki videolarımda da zaten skinimi görürsünüz. Hatta gireyim ve göstereyim. Ee, İnşallah Fraps çift ekrana geçmeyi şey yapar. Aynen, bozuk çıkarsa kötü olur. Yani video arada kesilip hemen geçebilir. iki F P S ya, ne oluyor?
Arkadaşlar. Ha, bu arada Forge var aynen. Ee, mod var. Too many items, başka bir şey yok. Ee, videolarda Too many items'ı kullanır mıyım? Kullanırız. <laughs> Hile olarak algılamıyoruz yine. Aynı dediğim gibi. Ee, hmm, ha doğru ya. Hop. Arkadaşlar pardon, siyah ekran geldi sandım. Hmm, D G M Survivor falan filan. Hmm, server'a girelim. Server reklamı da vermek istemiyorum ama. Hmm. Yok ya, bir girmesin. Şöyle. Hmm, hmm, hmm. Network diyeyim. Bu arada şunu da sormuş olayım. Oh. Network dedim lan. Allah Allah. Ben burayı seçmedim ya. Ha doğru ya. Burayla da uğraşıyordum ben. Ha buydu değil mi? Yanlış seçtim. Ee, evet. Skinim bu. Güzel mi? <laughs> Evet. E, pelerin olmasına gerek yok aslında ya. Böyle daha şık. Arkası. Benim böyle bir tane şey vardı. Tişörtüm vardı. Oradan esinlenerek yaptım ama güzel olmadı bence. Arkası. Ama yine güzel ya. Bu arada şöyle bir şey var. Oh, çıktım. Options ve sort. Bir dakika, şöyle gösterirsem herhalde daha iyi görürsünüz. Ee, Farmer Light. Light'ı kullanacağım. Zip and clean diyor. Smooth and clean. Peki. Evet, gördüğünüz gibi ben başlayayım. Evet, loading bu. Hı. Açılıyor bir dakika. Hadi. Hadi. Az bir şey daha. Şöyle. Hı. Hmm. Skin böyle. Bu arada ben bu şeyi kullanayım mı? Şu an gördüğünüz gibi hayvan gibi kasıyor. Oy oy oy. Too many items, too many items. Creative. Heh, tamam.
Arkadaşlar şu an hayvan gibi kasıyor. <laughs> Dediğim gibi. Affedersiniz. Ee, bir de hmm, bu texture pack kullanayım mı? Bundan sonraki videolarımda merak etmeyin. Böyle bir daha kasmaz ya da kasar da çok az kasacak. Fanı temizleyeceğim yani. Çok yakında temizleyeceğim. Ee, şimdi gelelim şeye. Scoreboard mu? Ee, şimdi hem bu resource pack kullanayım mı diyeyim, hem de e, skinimi beğendiniz mi diyeyim. Ayrıca başka ne diyelim? Duyurularımızı yaptık yani. Süleyman'la da çekeceğiz, merak etmeyin. Survival videolarına devam. Bilgisayarın fanı düzeldi mi? Yani düzelteceğim. Ee, The Sims üç videolarına devam. Ee, ve kötü bir duyuru daha. Kötü duyurulardan biri daha. Arkadaşlar çok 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 üzgünüm ama The Sims üçe oradan devam etmeyeceğim. Bir iyi bir kötü haberim var. Kötü haberim bu. The Sims üçe oradan devam etmeyeceğim. Çok üzgünüm. Ee, oradan devam etmeyeceğim. Nereden devam edeceğim? Yeniden başlayacağız. Tamam, böyle bir kö-, e, kötü olabilir. Şimdi yeni, e, iyi habere gelelim. İyi haber de şu. İyi haber, iyi haber. The Sims üçe ben bir sürü item, eşya, Sims, bir sürü şey yükledim. Ablam da sağ olsun. Bayağı bir yükledik böyle. Hmm, gözler üç D, gözler gerçek şeyler falan. Ee, fanı temizledim ve hemen The Sims üç yeni Generation e, değişik serisine başlayacağım. Bir de ileride Generations Pets e, şey aynen e, fan temizlensin ilk bölüm değil de hatta bu bölümden yapalım aynen. Arkadaşlar soru, İleride The Sims üç e, bir tanesinin şeyinden alacağım. The Sims üç alacağım. Ama Generation Pets yani önereceğiniz varsa ben e, şu an ekrana koyarım ya da ekranda olmazsa şey koyacağım. Açıklama bölümüne YouTube'un description mıydı? Ah, Türkçesini unuttum, <laughs> İngilizcesini unuttum. Açıklama bölümünde olacak hemen aşağıda. Ya aşağıda olur ya da ekranda şu an belirir. Ee, soru işte dediğim gibi. The Sims üçün hangisini alayım? Yani Generations, Pets, e, bilmem başka ne var? Light Night, e, neydi? Bir sürü var böyle. Hani sizin sevdiğiniz varsa en çok da izlenen falan, yani daha iyi olur. Ee, ileride alacağım. Yani ileride alacağız. Daha doğrusu. Hmm. O tipine kaydı. <laughs> Neyse.
İnşallah sesim iyi geliyordur. Çünkü çok kısık sesle konuştum. Sesini Camtasia'dan mı düzenleyip ne yapayım artık, bir yerden düzenleyeceğim. Fraps'le çekiyorum ama sesini arttırmak için bir program falan kullanırız artık. Ee, neyse arkadaşlar. Hmm, iş, e, şimdi gelelim asıl konuya. Bilgisayarım şu an gördüğünüz gibi fena de kasıyor. Bayağı bir kasıyor. Ee, şimdi hmm, bir soru daha soralım hadi. Bu da son olsun. elli aboneye özel video çekeyim mi yoksa yüz aboneye kadar bekleyerek bekleyelim mi? Aynen bu soruyu da soruyorum. elli aboneye özel video gelsin mi yoksa yüz aboneye özel video mu yani? yüz aboneye kadar bekleyelim mi? yüz abone istiyorsanız arkadaşlar yüz abonede e, için bayağı bir bek <laughs> olacak galiba. Neyse, uzatmaya gerek yok. Bilgisayarını da doldurmayalım artık RAM'ini. Hmm, bir de bir de bir de bir de bir de bir de ben bilgisayarın sistem özelliklerini göstereceğim. Arkadaşlar bu kasmayla oyun bilmem kaldırmaz falan demeyin. Fanla ilgili, kesinlikle fanla ilgili sistem özelliklerini göstereyim, anlarsınız. Aha da sistem özellikleri. üç gigabayt RAM'im var. Yani anlayın, otuz iki bit işletim sistemi, bir gigabayt ekran kartı. Onun özelliklerini de göstereceğim. Hmm. Şimdi Intel R Core T M iki Duo C P U falan yazıyor. Arkadaşlar Windows deneyim dizini yani derecelendirme beş virgül dört, yani bilgisayarın iyi olduğunu gösteriyor bu bence. Ee, iki nokta on gigahertz Intel Core T M iki Duo e, işlemci. Hmm, T altı bin beş yüz yetmiş, e, iki nokta on gigahertz hızı var. Ee, gelelim ekran kartı özelliklerine. bir gigabayt Nvidia üç yüz yirmi M ekran kartı. Onu şey yapmayayım, göstermeme gerek yok. Ee, evet arkadaşlar, ee, bir videonun daha sonuna geldik. S-, e, savur, e, Ramazan duyuruları. Gece bile video çekebilir miyim? Hayır. Belki <laughs> belki çekerim. Çünkü zar zor yani oturuyorum bilgisayara. Şu an nasıl oturdum? Kalktım. Hatta hiç uyumadım. <laughs> Aynen hiç uyumadım neredeyse. Anca öyle. Hatta bundan sonra uyurum belki. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.